Hayırlı akşamlar sevgili Kanal T izleyicileri. Ee, bir Süper Ring programında yine beraberiz. Çok değerli konuklarım var. Sizlere tanıtmak istiyorum. Ee, antrenörlerimizden Sadık Oflu, hoş geldiniz efendim. Değerli hakemlerimizden Hafız Hotarlıoğlu, hoş geldiniz. Ee, Avrupa kemeri sahibi sevgili Erkan Varol, Kafkas Kartalı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Samuray Serkan'ı zaten tanıyorsunuz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Direkt programa başladık. Ee, şu anda hemen sorularımı sormaya başlıyorum. Bu akşam çok güzel maçlarımız var. Ee, programımızı kısa tutacağız. Hemen Patrick Quarteron maçına, e, W M C'nin büyük maçlarına döneceğiz. O güzel maçları seyirlerinize sunacağız inşallah. İlk sorum Kafkas Kartalı'na. Erkan, spora nasıl başladın?
Hocam spora ben öncelikle kendimi tanıtayım. bin dokuz yüz seksen bir Iğdır doğumluyum ben. Spor hayatıma Iğdır'da başladım. Karate ile başlamıştık. Lisede spor salonunda bir karate kursu başlamıştı. Oraya başladık. O sporun içine girdikten sonra düzenli bir şekilde çalışmalarımızı yaptık. Pek istediğim şeyi alamayınca dokuz yaşında İstanbul'a geldik. İstanbul'da <coughs> Kung Fu ile tanıştık. Kung Fu ile başladık. İşte Jackie Chan filmleriyle, Jet Li'nin filmleriyle, Bruce Lee'nin filmlerini izleyerek Kung Fu hayatımıza başladık. Kung Fu'da da bayağı bir başarı olduktan sonra capoeira sporuna geçtim. Yavaş yavaş yani sporları hepsini yapmaya başladım. En son e, Türkiye'de kickbox, e, Muay Thai başlayınca e, Serkan hocamızla tanıştık. Serkan hocamızla beraber e, bu işe profesyonelce yapmaya başladık. E, ondan sonra Tarık Solak organizasyonları ve diğer organizasyonlara doğru bir hedefimiz, bir hırsımız oldu. Yapacağıma inandım ve başladım. Yani bu zamana kadar da güzel başarılar elde ettik. E, antrenmanlarımızı Serkan hocamızla işte e, yeni
Kaç yıl, kaç, kaç yıl çalıştınız Serkan Hocam'la?
Serkan hocamla iki üç yıl arası, iki buçuk üç yıl arası antrenmanlar yaptık. Ondan sonra bir ara verdik. Biraz düşüş oldu. İnşallah tekrar bir düşüş oldu.
Evet, epey bir düşüş oldu bence. Biraz, biraz demesine bakmayın bence.
O, o zaman, o zaman soruyu hemen Serkan Hocam'a dönerek sizinle alakalı bir soru sorayım.
Epey bir...
Erkan Varol hakkında bildiklerinizi bizimle paylaşır mısınız? Kafkas Kartalı için.
Ben çok... Şimdi ben Erkan kardeşimle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Çok hırslı bir sporcu her şeyden önce. Yani benim için en çok e, dikkate aldığım olay bu oldu. Çok hırslı bir sporcu. Gerçekten başarmayı istiyor. Bir şeyler elde etmek istiyor. Ve çizgisini de bayağı zorluyor. Grafiğini yükseltmeye çalışıyor. Fakat e, Belirli bir zaman çalıştıktan sonra bir ara verdi. Bizim sporcularımızın genelinde olan bir hata bu aslında. Başarı elde ettikçe mesela daha sonra kendileri bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışırlar. Erkan da aynı furyaya katıldı bir zaman. Fakat bundan sonra tabii teknik taktik antrenmanlarla daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü Erkan'ın çizgisi belli, grafiği belli. Yani gerçekten bedensel gücü yüksek bir sporcu ve hırsı, yani sadece...
Erkan, Erkan'ın bugüne kadar yaptıklarını zaten birçok insan başarmış değil. Erkan başlı başına e, birçok insanın, birçok sporcunun, dövüşçünün başına bela olmuş bir Kafkas Kartalı, kendini kanıtlamış bir dövüşçü bence hocam.
Evet. Evet. Şimdi ben bunu söylememin, ama, söylememin amacı aslında şuydu. <clears throat> Başa, yani benim mesela başarı anlayışım çok daha farklı. Bir insan dünya şampiyonu olduğu zaman başarılı sayılır. Bana göre dünya şampiyonu olan bir sporcu başarılı, yani başarılıdır ama bana göre tam olarak başarılı sayılmaz aslında. Bütün dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları arasında en iyi olmadığı müddetçe kesinlikle olacağına inanıyorum.
Daha, daha genç ama daha genç, daha neler yapacaktır inşallah.
E, ama bu şekilde bu şekilde düşünmediği zaman ilerisiyle alakalı bu gücü kendisinde bulamayacağını düşünüyorum. Çünkü insanın, sporcunun, şampiyonların zihinsel antrenmanları çok önemlidir. Başta nasıl zihinsel bir antrenman yaparsa, psikolojik olarak kendisini bu şekilde e, bu yola sokarsa, eğitirse o şekilde devam eder diye düşünüyorum. Bence şimdi bundan sonra e, sistemli bir şekilde teknik taktik antrenmanlarıyla ilerleyeceğiz. Bundan sonraki grafiği çok daha yüksek olacak. Fakat kaytarmamak kaydıyla diyorum ben.
Bundan sonra bir şey.
Evet hocam, teşekkürler. Şimdi Sadık hocama bir soru sormak e, istiyorum. Kısa bir soru. Hocam spora nasıl başladınız?
E, spora seksen bir yılında e, ilk e, o zaman.